Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi gene bir e, müjde beklentimiz var. Hafta sonuna doğru inşallah başkanımız açıklayacak gidip. Şimdi işte dolar T L'yi bakacağız. Tabii dolar T L müjdeden çok e, merkezin faiz arttırımı ile ilgilenecektir iki hafta sonraki ve bir şekilde merkezi faiz arttırmaya zorlayacaktır. Altın tarafı tam bir keşmekeş. <laughs> Bir buçuk aydan beri hani söylüyoruz ya zaten. Ee, şimdi altında arkadaşlar unutmamamız gereken bir şey var. Altın bin dolardan iki bin dolara gelmiş bir enstrüman son bir yılda. Hiç unutmuyorum, altın o bin üç yüzü tepeleri geçerken ya işte bin üç yüzü kırarsa yeni bir işte bin üç yüz altmış beş miydi neydi? Orası kırarsa bir rally başlar falan derken biz millet şey yazıyordu. İşte ya kardeşim bunun çıkarma maliyeti belli, işte efendim niye öyle olacakmış, niye böyle olacakmış. Şimdi iki bin seksen dolarda, şimdi herkes üç bin dolar olacak, yedi bin dolar olacak diyenler var. Ee, herkes de işte o kadar para basıldı, bu kadar enflasyon var dünyada, işte ne olacak falan filan. Şimdi bu kimsenin bilmediği bir haber <laughs> arkadaşlar. Şimdi herkes biliyor değil mi bunu? Abi bu kadar para basıldı, bu altın illaki çıkacak. Bak hepiniz böyle söylüyorsunuz değil mi? Peki siz hiç herkesin kazandığı bir piyasa gördünüz mü? Görmediniz değil mi? <laughs> Şimdi biliyorsunuz tarikatımıza üye kardeşlerimiz var ve çok güzel yorumlar var. Ve yurdum insanından e, kesitler veriyoruz her sabah böyle. Çünkü aslında onların da söylediği çok güzel cümleler oluyor. Şimdi e, özellikle dünkü videoda <laughs> gene bir sürü çok güzel, çok komik e, yorumlar var. Şimdi mesela e, tabii bu son yorumlardan bir tanesi. Şimdi diyorum ya bazen insan var, insan var. Böyle güzel yazılanları ve e, hakikaten salakça yazılanları göstermek istiyorum. Şimdi e, mesela burada bir dostumuz. Vallahi bu izlediğim son videonuz olacak artık. Her videoda analizden çok edebiyat yapıyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız için kanal istediğiniz seviyeye gelmiyor. Gelmedikçe sizi yine daha çok edebiyat yapıyorsunuz. Sonuç aynı. Tavsiye niteliği Allah, yani biz edebiyat yapıyoruz diyor. Şimdi burada da bir sürü insan abi konuştuğun her şeyden notlar alıp kendimi daha da geliştiriyorum. Başa sardırıp daha da dikkat ediyorum diyor. Mesela İsmail, sırf düşen trend çizgisinin doğru çizimiyle ilgili belirdiğin bilgi bile finansal işlemlere yön kişilerin hayatını kurtarır. Çoğu kendini analist diyen angutlar bu çizgiyi doğru çizmeyi bilmiyor. Şimdi öbür tarafta bakın çok önemli yorumlardan bir tanesi. Ekonomi takibi yapmaya başladığım ilk zamanlar uçtu kaçtı, fırlayacak, yırtacak gibi söylemlerle çok yıprandım ve yanlış yatırımlar yaptım. Akılcı yorum sakinleştirir sözünüze kesinlikle katılıyorum. Heyecan yanlış yönlendirebiliyor. Sizi izlerken mantıklı karar alınıyor. Bu açıdan tabii video için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Ee, işte mesela <laughs> bu, bu mesela tecrübe en pahalı ve yorucu birikimdir bence. Hazine değerindedir. Bu birikimler samimice ve karşılıksız paylaştığınız için sizi alkışlıyor. Bu konularda yeterli tecrübesi olmayan bizi hatalardan uzak tutma çabanız için teşekkür ediyorum. Kıymetiniz bilindiğinden şüpheniz olmasın. Şimdi bak, bunu da yazan <laughs> insan, bunu da yazan insan. İnsanlar şunu zannediyorlar arkadaşlar. Burası kendilerinin paralı kanalı, yani bana para ödüyorlar. Onların zamanları çok kıymetli. Biz hadi ya konuş da geç. Şimdi arkadaşlar bunu da diyebilirsiniz ama bizim buradaki amacımız şu. Bakın adam diyor ki bir tanesi, sizi izlediğimden beri daha sakinim diyor. Niye biliyor musun? Çünkü ben atıp tutmuyorum. O aslında bana edebiyat yapıyor diyor ya. Edebiyat yapan aslında başkaları farkında değil. Başkaları size öyle olacak, böyle olacak, işte bu kadar para basıldı, altın kopacak, ünlü yatırımcı yedi bin dolar deyip size sokuyor. Sizi panik ediyor. Biz gerçek bir piyasa profesyoneli gibi işimiz bu, hayatımız bu olduğu için <laughs> arkadaşlar sakin olun, bak bu böyle, bu böyle. İşte burada trendler var, burada dirençler var. Bunlar kırıldıkça size bir yol haritası çıkarıyoruz. Adam bana edebiyat yapıyorsun diyor, öbürünü de alkışlıyor. Kafa bu. Öbürü de diyor ki abi diyor bu kadar adam seyrettim, Allah razı olsun, seni izleyince sakinleşiyorum diyor. Bak işte insan var, insan var ama bizim yapmaya çalıştığımız şey şu arkadaşlar, bakın. Biz burada ne güzel söylemiş, sizi izlediğimden beri işte veya biri demiş ki abi tecrübelerin, senin yaptığın hataları bizi yaptırmamaya çalışıyorsun. Benim <laughs> derdim bu. Yani bugün altın bak ama bir cümle söylüyorum. Diyorum ki altın bin dolardan iki bin dolar olmuş. Aga <laughs> herkes bugün para basıldığını biliyor mu dünyada? <laughs> Biliyor değil mi? Salağa bile sorsam dışarıda. Abi para basılıyor. İşte dolar altın çıkacak abi diyor değil mi? İşte acaba iki aydan beri altın o yüzden çıkmıyor olabilir mi arkadaşlar? Ha şunu diyebilirsin. Kardeşim altını bir silkecekler aşağı doğru, yani bir desteği kırdıracaklar, millet satacak, sonra dönecek iki bin yirmi bir yılında. Olabilir. Ne gibi gelişmeler olacağını ben bilemem. Ben şuna bakarım arkadaşlar. Trendleri takip ederim. Trendleri takip ederim. Şimdi altını konuşurken ne söyledik? Dedik ki dünden beri, yani daha doğrusu kaç günden beri şunu söylüyoruz. Şu düşüş trendi kırılmadığı sürece arkadaşlar altında heyecanlanmayın. Ha bu kırıldı mı? Yavaş yavaş pozisyonunuzu arttırmaya başlayın. Ama gene haldır haldır işte burası gidiyor koptu Allah Allah edalarını bırakın. İşte bunu söyleyenler edebiyat yapanlar. Peki yarın öbürsü gün bu bin sekiz yüz elli tekrar gelip burası kırılırsa buradaki bin dokuz yüz otuz, bin sekiz yüz elli, seksen dolarlık hareket aşağı vurursa ne yapacaksınız? İşte o zaman da bir B planınız olacak. Yani ha bu buraya gelirse de bunu yaparım diyebileceksiniz. Dün ne söyledik? Arkadaşlar dedik buralardaydı. bin dokuz yüz onlara doğru bir tepki verebilir.
Bakın bin dokuz yüz onlara doğru bir tepki verebilir. Şuradaki düşüş kanal direncinin kırılmasını beklemeden pozisyon açmayın, kırılmadan. Ne oldu dün? bin dokuz yüz on ikiyi gördü. Kusura bakmayın ben bin dokuz yüz on demişim. Geri bin sekiz yüz doksana geldi. Şimdi <laughs> şimdi biri diyor ki abi diyor dün diyor analizi izledikten sonra diyor ben de öyle düşünüyordum diyor. Sağ ol diyor, oradan ben de sattım diyor. İşte biri de diyor ki edebiyat yapıyorsun diyor. Bak kafa. Veya işte mesela sardırıp izliyor. Mesela muhtemelen şunu yapıyor. Grafiği gördüğü yerde duruyor, izliyor. Halbuki o aradaki o cümleler var ya. <laughs> Oh, güzel insanım. Ha, seviyorum bu insanları ya. Bunların, bakın bunlar da bir şey aslında. Hani şeye takılmayın. Hani ya Burak hani çok bu yorumlar ama size şunu göstermek istiyorum. Birazcık ülkenin insanının durumunu da göstermek istiyorum. Veya hani siz alım satım yapıyorsunuz ya. Alım satım yaptığınız rakipler kimler? İşte bak bunlar. Şimdi birisi cümlelerden ders çıkarıyor. Birisi edebiyat yapıyorsun deyip geçiyor. Birisi sardırıyor. İşte o yüzden yüzde seksen kayıp var Forex'te. İşte o yüzden dört yüz bin tane aboneli kanalların verdiği her haber yanlış. altmış yedi bin tane aboneli bir kanalın verdiği trendlerin yüzde sekseni doğru. Anlatabiliyor muyum? Geçen gün bunu Atilla mı yazmıştı bizim A G? Abi Forex'e de yüzde seksen. Bakın orana bakın. Çünkü bu piyasa, tamam mı? Bu piyasa birilerinin parasını almak üzere kurulu. İşte o hölö diyenler işte o paraları bırakıyorlar. Burada sakince bu işin mantığıyla, felsefesiyle, satır aralarındaki cümleleriyle kendini geliştirmeye çalışan kardeşlerim para kazanmasalar bile paralarını korumayı biliyorlar. Kendilerini kumar tuzağına düşürmeyi. Bakın benim amacım o zaten. Yoksa hani ben burada bilirim ne oldu? Bana ne burada bilsem ne olacak ki? Ben zaten şimdi bak saatim de geldi. İşimi yapacağım. Para kazanacağım. Para kaybedeceğim. Para da kaybedebilirim bugün. Ki yani mesela bu iş bana bazen zarar veriyor. Nasıl zarar veriyor? Mesela bazen yorumları okuyorum. Çok üzülüyorum. Çok moralim bozuluyor. Mesela beni demotive ediyor. Mesela kendi işimde daha agresif oluyorum. Mesela o gün para kaybedebiliyorum. Oluyor bunlar ha. Yani <laughs> ben diyorum size boşuna demiyorum ben psikolojik deliyim diye. Niye? Bu yorumlar, insanlar bizim bu videolarda bahsedeceğimiz şeyleri de söylüyorlar aslında. Yani şimdi ben mesela o yorumların hepsini okuyorum. Orada mesela geçen gün bir kardeşimiz düşüş trendinin nasıl çizildiğiyle ilgili bir soru sormuş. Aa dedim çok güzel bir soru. Hemen bunu cevaplayayım, not aldım. Veya bir kardeşimiz güzel bir şey sorunca onu bakın arkadaşlar bu kardeşimiz böyle bir şey yazmış. Görüyor musunuz diyoruz. Veya işte malın biri çıkınca da o malın birini deşifre ediyoruz. Yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Şimdi <laughs> dolar T L'ye, dolar T L'ye gelelim. Bu arada zaman da geçirdim. Bak saat dokuz oldu arkadaşlar. Vallahi billahi. Ee, şimdi arkadaşlar altındaki oyun planımız da şu. Şimdi yedi doksan beş altmışlarda dün şurayı stoplattı. Tekrardan içine girip satış yedi doksana kadar hızlandı müjde haberiyle beraber. Şimdi burada bir sanki hani kısa vadede seans içi bir fincan kulba gidebilir gibi gözüküyor. yedi doksan beş yetmiş artık çok kritik. Burası kırılırsa arkadaşlar yedi doksan beş yetmişin üzerindeki momentum önemli olacaktır. Kendimizi artık sekiz sıfır ikili rakamlara doğru muhtemelen atacağız. Ee, tabii cumartesi günü müjdeli haber. Ee, geçen sefer müjdeli haber biliyorsunuz biraz e, beklenildiği kadar iyi çıkmamıştı. Sonuç itibariyle şuna bakacağız arkadaşlar. yedi doksan beş yetmiş üstü yeni bir hareket, bir fincan kulpla başlayabilir. yedi seksen dokuz doksan bugünkü önemli destek. Aşağıda yedi seksen yedi kırk önemli destek. Aşağıda en önemli bölgede yedi seksen dörtler kısa vadeli arkadaşlar. yedi seksen dörtlerin altında bir harekette biraz işler değişir. Ee, günlük grafiğe baktığımız zaman olumlu seyri devam ediyor. Yani e, dolardaki dikine dikine <laughs> trend arkadaşlar devam ediyor. Daha bir düzeltme gelmedi. O yüzden bir şey dememize gerek yok. Ee, Allah milletimize hayırlı haberler versin inşallah. Cumartesi günü başkan açıklayacak. Bakalım, geçen sefer beklenildiğinden az çıkmıştı. Dolayısıyla nasıl bir hareketlenme olacak göreceğiz. Ama daha çok merkezin kararı önemli olacak önümüzdeki hafta. Merkezi faiz arttırmayı artık zorluyorlar. Geçen hafta zaten başladı, geçen ay. Bu ayda mecbur arttıracak. Eğer e, piyasanın istediği faiz artışlarını vermezse e, buradaki hareket muhtemelen önümüzdeki faiz arttırımına kadar e, düzelte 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 sanki bu sefer sekiz yirmi sekiz yirmi beş bandına gelecek gibi. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Yani faizi arttırması da bir sonuç değil. Yani bu sadece e, o anlık bir çözüm. Hep söylüyoruz. Bu ülke e, kendine gelecekse önce güvenle, önce vatandaşının e, güveniyle, sonra yurt dışı portföylerin güveniyle kendine gelecek. O zaman dolar kendiliğinden düşer. E, ama şu anda böyle bir e, durum veya ortam çok yok gibi gözüküyor. En azından şu anda. E, o yüzden e, hayırlısı diyelim <laughs> arkadaşlar. <laughs> Keyifli bir gün olur inşallah. E, Allah herkese yardım etsin. E, bu işler hakikaten kolay değil. E, yani yaptıkça, girdikçe işin içine anlıyorsunuz. Ama en çok dikkat ettiğimiz şey, paranız kadar en azından işlem yaptığınız zaman arkadaşlar hiçbir zaman kendinizi sıkıntıya sokmazsınız. Ne zaman sıkıntıya sokarsınız biliyor musunuz? Forex piyasasında kaldıraçlı işlem yaparsanız arkadaşlar onun telafisi olmuyor. Lütfen paranızla kumar oynamayın. Gerisi hikaye. Yani alırsın satarsın, bugün yüzde on düşer, yüzde beş düşer. Beklersin üç ay toparlar falan filan. Ama kaldıraçlı oynadığınız zaman e, aldığınız ürün yüzde beş düştüğü anda arkadaşlar paranızın yarısı gider. Margin call bilmem ne derken psikolojiniz bozulur, ev hayatınız bozulur, iş hayatınız bozulur.
Ee, ulan üç kuruş para kazanacağım diye girdim. Bu ne lanet işmiş dersiniz. Doğru da dersiniz. O yüzden bilmediğin boka girmeyeceksin. Bakayım videonun sonuna kadar izleyip ben <laughs> bilmediğim boka girmeyeceksin. <laughs> Yazan var mı? Ulan nasıl kanarız ya. Arkadaşlar kolay gelsin herkese. Tamam, bilmediğim boka. Gene videonun sonunda yaptım yapacağımı ya.